Her gün vlog serisinin sekizinci gününe hoş geldiniz. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugüne de uyandık sağ salim. Elimi yüzümü yıkadım, toparlandım, dişlerimi fırçaladım, temizlendim. Arabayı toparladım. Şu anda benzinimiz azaldı, göstereyim. kırk iki millik benzinimiz kalmış. Benim depo beş yüz elli mil gidilecek kadar benzin alabiliyor. Şimdi beraber benzin almaya gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Selamlar. Tekrardan geldik benzin alma yerine. Burası United Dairy Farmers. Benzinin fiyatı şu anda benim alacağım benzin şu iki doksan bir gözüküyor ama üye olduğunuz zaman dokuz sent indirim ister misin diye soruyor. Evet diyoruz. iki doksan birdi burası. Şu anda iki seksen ikiye düştü. Benzinimiz dolarken ben de size birkaç bilgi vereyim. iki seksen iki benimki on galon alıyor. Yani toplamda yirmi sekiz dolara falan gelecek. Daha ucuz yerler bulabilirsiniz. Uygulamasını indirip direkt kaydolduğunuz zaman bunun gibi indirimleri sağlayabiliyorsunuz. Ekstra olarak da içeride marketten bir şey alışveriş yaptığınız zaman puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve harita sistemi var uygulamanın içerisinde. Benzin ne kadar fiyatla satıldığı gösteriliyor. İndirimde olanlar var. Mesela buradan yaklaşık on mil uzakta bir benzin istasyonunda iki altmış beş. Ona indirim uyguladığın zaman iki elliye falan geliyor. Benim oraya gidecek zamanım olmadığı için, biraz da uzak olduğu için gitmiyorum. Ama Amerika'da ucuza benzin almak mümkün arkadaşlar. Şimdi benzinimiz doldu. Çalışmaya başlayacağız. Görüşürüz arkadaşlar. İlk siparişimizi aldık. İlk siparişimiz Firehouse Subs. İkinci siparişimiz M C Alistar. Almış olduğumuz iki siparişi teslim ettim. Elden teslim ettiğim için videolarını çekemedim. Ama ne kadar kazandığımı söylüyorum. İkisinden toplamda yirmi dört dolar doksan sent kazandım. Evet, üçüncü siparişimiz McDonald's'tan geldi. Az önce buraya sipariş verdim. Size biraz göstermek istiyorum etrafı. Abi evlere bakar mısın ya? İnsan buralarda çalışıyor işte. DoorDash mordash diye küçümsüyoruz ama geldiğimiz yerler buralar arkadaşlar. İnsanı gerçekten çok rahatlatıyor. Allah herkese bu evlerden bir tane nasip etsin diyelim ve yolumuza devam edelim. Auntie Anne'den iki tane siparişimiz var. Yani bir marketten iki ürün alacağız ve iki eve götüreceğiz. Hadi bakalım. Auntie Anne'nin ilk siparişini verdik. Auntie Anne'nin son siparişini de buraya bırakalım. Bu iki siparişten toplamda on yedi dolar yirmi dokuz sent kazandık. Beşinci siparişimiz The Back Porch Salon'dan geldi arkadaşlar. Şimdi bu siparişi alacağız. Bize teslim ettik.
beş tane sipariş teslim ettik. Şu an son sipariş teslim ettiğim evin önündeyim. Ve kahvaltı yapmam lazım. Acıktım. Kahvaltımı yapmaya United Dairy Farmers'a gideceğim. Sabah benzin aldığımız petrol istasyonuyla aynı. Hem sıcak suyumu alacağım hem de kahvaltımı yapacağım. Mola vermiş olacağım. Peki beş siparişte ne kadar kazandık? Toplamda iki buçuk saatte beş siparişte altmış dolar kazandık arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı yapmaya United Dairy Farmers'a gidelim. Şimdi beni takip edenler zaten bileceklerdir benim nasıl bir kahvaltı yaptığımı. Şimdi size bunu göstereceğim adım adım. Önce biraz yulaf koyuyorum. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Daha sonra çerez, içerisinde badem, üzüm, ceviz, kabak çekirdeği var. Daha sonra bal koyuyoruz. Yer fıstığı tozu, yaban mersini ve son olarak su. Ve daha sonra da bunu karıştırıyoruz. Kahvaltımız hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer arabada yaşayıp hızlı bir kahvaltı yapmak istiyorsanız sizin için birebir bir kahvaltı olduğunu düşünüyorum. Önce yulaf sevmeniz lazım. Yulaf herkes sevmiyor. Ben yaklaşık iki üç yıldır yulaf yiyorum. Amerika'ya geldiğim günden beridir de yulaf yemeye devam ediyorum arkadaşlar. Neyse, bana afiyet olsun, size de iyi seyirler olsun diyelim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Şu anda tekrardan çalışmaya başladık. altıncı siparişimizi almaya Jersey Mike Subs'a geldik. altıncı siparişi verdik. Müşteriye elden teslim ettiğim için tam olarak gösteremedim. Bu siparişten ne kadar kazandım buraya koyarım. Şu anda bakamadım ona da. Nereye geldiğimi göstereceğim size. Harley Davidson yazıyor. Motorları göstereyim sizlere. Ay makineye bak ya. Öf. Şundan bir tane olacak. Tamam. Diğer bir siparişimiz olan El Trompo Mexican Grill'den siparişimizi alacağız. W and B Factory Wings Burgers Tender. Şimdi buradan siparişimizi alacağız. İki tane siparişimiz var yani. Aynı yerden aldık. Birisini buradan aldık. Diğerini de buradan aldık. Bunları bırakalım bakalım ne kadar kazanacağız. Wow. Wow man. Damn. Böyle bekliyoruz. Altıncı siparişin sonucunda bıraktık. Son verdiğimiz yani altıncı siparişin ikili siparişinden toplamda yirmi üç dolar altmış altı sent kazandık. Şu anda Outback Steakhouse'tan bir sipariş aldık. Evet, yedinci siparişimizi de verdik. Şu anda bütün siparişlerimizi bitirdik. yedi tane sipariş attık. Az önce vermiş olduğum siparişten on üç dolar doksan yedi sent kazandım. Bana on iki dolar lazımdı. Bugünlük çalışmamızı bitirdik. yüz dolara ulaştık. yüz dolar geçtik hatta birkaç dolar. Şimdi asansöre basalım, aşağıya inelim. Daha sonra yemeğe gideceğiz.
Daha önce çok fazla sipariş aldım ama yemediğim bir mekana geldik. Bibimbap Asian Grill. Dün bir kere denedim. Şimdi bugün beraber burada yiyeceğiz. Yemeğimi aldım. Yemek bu şekilde. İçerisinde bir sürü malzeme var. Daha önce Chipotle'ye benzer malzemeler de var fakat burası biraz farklı. Daha doğal ve tavuğu derili değil. Derisini ayırıyorlar. O yüzden daha güzel gibi.